Hepinize merhaba. Bu videoda size yine son yıllarda çok gündemde olan iyot solüsyonu kullanımı ile ilgili bilgiler vereceğim. Daha önce de iyot solüsyonu kullanımı ile ilgili çeşitli videolar çekmekle birlikte yine hastalarımdan özellikle her zaman mesajla iyot da kullanayım mı diye sorular gelmekte. Bazen hekim meslektaşlar iyot solüsyonu hastalara verirken bazen de aslında genellikle komşunun, akrabanın iyot kullandığını öğrenip kendileri gidip eczaneden iyot solüsyonu hazırlatmaktalar. Eczacılar da aynı şekilde çok fazla miktarda son yıllarda iyot solüsyonu satın alındığını söylüyorlar. Şimdi bu iyot lobisi diyeceğim grup, Tiroid dergisinde yayınlanan muhtemelen yazıyı referans alarak iyodun her derde deva olduğunu söylüyor. Tiroid dergisi bizim endokrin cerrahlarının, endokrinologların çok yakından takip ettiği, impact değeri yani etki değeri çok yüksek olan bir dergi. Etki değerinin yüksek olması ne demek? Çok zor yazı kabul etmesi. O Tiroid dergisinde basılan yazıların dünyada diğer yerlerde basılan yazılara referans olarak kullanılması, bunlar bir derginin etki değerini arttırır. Yani Tiroid dergisinde kolay kolay bir yazının basılması pek mümkün değildir. Çok kaliteli çalışmalar basılır bu dergide. Şimdi o dergide bir 3-4 yıl önce iyot kullanımı ile ilgili bir derleme yazı yazılmış, basılmış. Derleme demek de iyot kullanımı ile ilgili yapılmış ne kadar dünyada çalışma varsa bunların hepsini döküp okuyup onlardan bir özet çıkartmadır. Derleme budur. Şimdi oraya baktığınız zaman iyodun sadece tiroid hastaları için değil, normal kişilerde de anti-enflamatuar etkisi, anti-tümör yani anti-kanser etkisi, immün sistemi düzeltici etkisi, meme kanserinden koruyucu etkisi gibi pek çok etki sıralanmış. Bu başlıkların altına baktığınız zaman da çoğunda bir hayvan çalışması görüyorsunuz. Yani fare çalışmaları görüyorsunuz. Meme kanserinden koruyucu etkisi de Kore'de yapılmış bir kıyaslamalı çalışma. İşte iyot miktarı düşük beslenenlerle yüksek beslenenler arasında yapılmış. Bir de Kore'de yaşayanlarda meme kanserinin daha az görüldüğü Avrupa'daki ülkelere göre ve bunun da etkisinin Kore gibi işte Uzak Doğu ülkelerinde iyodun çok yüksek oranda alındığı savunulmakta. Yani neden? Çünkü çok fazla balık yeniyor, sushi yeniyor. Yüksek gram olarak günlük alınan iyot miktarı oldukça yüksek Uzak Doğu ülkelerinde. Kore'de böyle bir meme kanseri oranının daha düşük olduğu söylenmiş ama mesela Japonya'da böyle bir bulgu yok. İşte diğer kanser türlerinden koruyucu etkisi ise deneysel çalışmalarla açıkçası gösterilmiş. Bir tek hani insan çalışması olarak bunu söyleyebiliriz. Şimdi yıllardan beri tiroidle uğraşan kişileriz. Ben 30 senedir tiroidle uğraşıyorum ve şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Biz kendi klinik pratiğimizde Lugol solüsyonunu şiddetli zehirli guatr olan hastalarda ameliyat öncesi hastayı hipotiroidiye sokmak, yani hormonlarını düşürmek için kullanırdık. Çünkü tiroid hormonunu yapacak olan reseptöre dışarıdan verdiğimiz iyot bağlanınca bu sefer hormon sentezi bloke olacağı için hastanın tiroid hormonları düşerdi ve daha emniyetli ameliyat yapardık. Yani iyodu tiroid hormonu yapılsın diye verilmesinin yanı sıra böyle bir ters etkisi de olacağı için biz bu ters etkisinden yararlanırdık. Çok ender durumlarda gebelerde endokrinologlar bazen işte iyoda bakarak verirlerdi. Genellikle yapılan iyot tahlilleri günümüzde spot idrarda, yani tek dozluk idrarda yapılan iyot tahlilleri. Bir gün önce yediğiniz içtiğiniz şeyler veya içtiğiniz su miktarı bile bu sonucu etkileyeceği için 24 saatlik idrarda iyot bakmak gerekiyor. Gerçekten iyot eksikliği olup olmadığını anlamak için. Kaldı ki zaten bu iyot solüsyonları şimdi günümüzde bu iyot eksikliğinden ziyade her derde deva şeklinde kullanılmakta. Şöyle bir tehlike var. Benim kendi hasta grubumda %10 oranında uyuyan bir zehirli guatr iyot kullanımı sonrasında patlamakta ve hastalar hipertiroidi, yani Graves hastası olmakta. Belki ömür boyu o Graves uyur vaziyette kalacakken iyot kullanıp tetikleniyor. Onun dışında tabii ispatlanmış değil ama şunu biliyoruz biz. Papiller tiroid kanseri iyot fazlalığı olan bölgelerde daha çok görülür. Onun için mesela Japonya'da papiller kanser çok fazladır. Bunun nedeni de onların beslenmesinin iyottan zengin olmasıdır. Şimdi bu kontrolsüz bir şekilde Lugol solüsyonlarının, iyot solüsyonlarının, damlalarının yüksek dozda kullanımı Belki kişide var olan nodülün papiller kansere dönüşmesine neden olacak. Bunu şu anda ben size bir yayınla ispatlayamam. Ama bunu 10 sene sonra etkilerini görürüz ve çalışmalarla önümüze gelir. Şunu tekrar vurgulamak istiyorum. Size bir endokrinolog, bir endokrin cerrahı eğer iyot veriyorsa kullanın. Ama onun dışında, bu branşlar dışında meslektaşlar, hekim arkadaşlar bile veriyor olsa kullanmayın. Bir de konu komşudan, akrabadan, sağdan soldan duyduğunuz iyi gelmiş iyot diye gidip solüsyon yaptırıp asla kullanmayın. Bu videoda size kontrolsüz kullanılan bu iyot solüsyonlarından söz ettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.